Hepinize selam akşam bilgisayarlıkta nasıl benim yaptığım şu komik komik videolardan nasıl yapılır onu göstereceğim. İki tane uygulamamız olacak. Göstereyim hatta. Şunlardan işte bak bundan nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce X Recorder olması lazım. X Recorder Pro A P K indiriyorsunuz. Lite A P K'dan. Sonra da Mimi Generator Pro A P K yazıyorsunuz, indiriyorsunuz. <clears throat> Ben de bilgisayar, bilgisayardan yapıyorum. Ama aynısı olacaktır. A P K indiriyorsunuz. İkisinin de. Daha sonra indiriyorsunuz. Bu iki uygulamada. Sonra böyle iki tane uygulama gelecektir. Bir tanesi Mimi Generator. Buraya basıyoruz. Ondan sonra bir tane fotoğraf çekiyoruz. Mesela buraya bir şey yazıyoruz. Arkadaşım üzgün. Gün. Arkadaşım üzgün yazdık. Sonra alttaki indirme butonuna basıyoruz. Ve sonra create a image yazıyoruz ve J P G var. En az iki tane olması lazımdır ama çok tavsiye etmiyorum. Sahneye çıktım. İşte tamam. Böyle iki tane bir tane. Şöyle create. Şimdi bu uygulamadan çıkıyorsunuz. Uygulamadan tamamen bu arada çıkıyorsunuz. Sonra X Recorder'ı açıyoruz. Close. İzin ver. Close. Şimdi Edit'e tıklıyorsunuz. Ondan sonra Edit Video olmuş. Merge Video. Şöyle var. Şunu tıklayın. Sonra da galeriye tıklayın. Yalnızca defa tıklayın. Eğer yoksa bakın ne yapabiliyor musunuz? Mimi jeneratörü tıklayın. Dur lan. Böyle yapıl böyle mi yapılıyordu yoksa nasıl yapılıyor? Ama ilk önce bir tane video çekmeniz lazım. Yani siyah. Hem de nerede olduğunu bilmesi lazım. Bakın e, ortam yöneticisi, galeri, son eklenenler, hiçbir şey yok. Bakın.
Ee, galiba C D kart değil. Aktarılan dosyalar da değil. Hmm. Yani şimdi sizde dosya olması lazım. Diyeceğim. Pinterest. Podcast yok mu? Ama sizde olması lazım o fotoğraflar. Ee, o fotoğrafları böyle bir tane siyah videonuza ekleyeceksiniz. Veya şöyle de yapabilirsiniz. Meme Generator açacaksınız. Buradan paylaşa mı tıklayacaksınız ne? Heh, bakın. Tam exit dur. Bekleyin. Burada merge video şey var ya, buraya tıklıyorsunuz. Fotoyu tıklayacaksınız. Sonra daha sonra dosyalar şeyine tıklayacaksınız. Yalnız bir defa diye tıklayacaksınız. Şimdi bakın, burada bir tane şey seçin. Ee, e, yaz. Sonra buraya tıklayın. Ya. Tamam. Buraya tıkladığınız zaman e, bakın bunu kaydedeceksiniz. Save'e tıklayacaksınız. Sadece save. Tamam. Sonra e, X'e tıklayın zaman. Şimdi tekrar buna tıklayın. Sonra buraya tıklayın. Sonra şuna tıklayın. Sonra yalnız bir defaya tıklayın. Bundan bir tane daha video seçiyorsunuz. Ee, yap. Bakın sonra buradan artı kısmına geliyorsunuz. Buradan ekliyorsunuz ve videonuz oldu. Ee, hatta izleyelim. Bakın işte böyle e, ben bilgisayardan gö- gösterdim. Bu yüzden biraz büyük olabilirdir. Ama siz siz bunları yapmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.